Merhaba değerli arkadaşlar. Ziraat Yüksek Mühendisi Mehmet Şirin YILDIRIM. Daha önceki videomuzda e, Ocak ayından bahsettik. Ocak ayı e, ağaçlar için bakım ayı olduğunu, bu ağaçlarda ne gibi sıkıntı olduğunu, uyguladığımız gübrenin fayda verip vermediğini, ağaçların sene içerisinde ne gibi bir tahribata uğradığını tek tek tespit edilmesi gereken bir ay olduğunu söyledik. Şimdi bazı noktalarda herhalde eksiklik kaldı. Arkadaşlarımız da hani sorular sordu. İşte bordo bulamacı kullanırsak mineral yağ kullanmaya gerek yok mu? Ya da kışlık yağlar nedir? Bordo bulamacı nedir? Bakırlı preparatlar nedir? Biz bunları bilmiyoruz. İkisi aynı şey mi? Böcek, işte bordo bulamacı böcek öldürür mü falan filan. Şimdi değerli dostlar, şimdi bordo bulamacı kendisi mantari hastalıklara karşı önlem amaçlı bahçelerde kış aylarında kullanılan bir ilaçtır. Ve fungusittir, yani mantar ilacıdır. Ve biz budamadan sonra öneriyoruz. O yara yerlerine uygulama yapıyoruz. O yara yerlerini kapatsın. Oradan ağaç mikrop kapmasın. Ağaçlar sağlıklı gelişsin diye. Öbür türlü kışlık yağ dediğimiz ilaçlar ise e, koşnil, kabuklu bit, ondan sonra dal güvesi pupası, e, göz e, e, göz kurtları, yavruları, yumurtalarına karşı kullanılan ilaçlardır. Yani ikisinin kullanımı farklıdır. Birinde işte bu kışlık yağlarda şöyle diyelim, eğer arazinizde bir yoğunluk varsa, yoğun miktarda diyelim ki kışlık yağ var, e, pardon, yoğun miktarda e, kabuklu bit, beyaz kabuklu bit var. O zaman siz bu ilacı atarsınız. Ekonomik zarar eşiğine gelmiş ağaçlarınızın temizlenmesi açısından bu uygulamayı yaparsınız. İkincisi, eğer bordo bulamacı kullanacaksanız da budamadan sonraya denk getirin. Çünkü o yara yerlerinde ağacın herhangi bir e, mantari hastalık kapmaması, oradan temizlenmesi açısından önem arz eder. Bir de bir arkadaşlar önemli bir konu iklim değişikliği. Artık son yıllarda derinden hissettiğimiz bir konu. Zaten e, uluslararası bir raporda, şu an ismini hatırlamıyorum ama en çok eklenecek, e, en çok etkilenecek ülkelerde Türkiye, yani Akdeniz Havzası'ndaki ülkeler olarak rapor edildi. İşte Akdeniz Havzası'ndaki ülkeler hangileri? İspanya, İtalya, Türkiye, Yunanistan, Suriye, Kıbrıs gibi ülkeler. Neredeyse birçok yerde içme suyuna kadar sıkıntı çekilebilecek durumda arkadaşlar. Yani bir farkındalık yaratmak istedik. Bunu bu konuya değinmek istedik. Şu an birçok ağaç türü çiçek açmış durumda. Sıkıntı birçok ağaç türünde, özellikle yabani bademlerde falan patlamalar oldu arkadaşlar. Gözler şişmiş, patlamış. Ondan sonra Adana Mersin bölgesinde erikler, bademler patladığı yönünde haberler geliyor. Yani göz açmış, çiçek oluşturmuş, hatta meyve oluşturan var deniliyor. Tabii biz bilmiyoruz ama bu da ciddi bir sıkıntı, bir ciddi bir sorun.
Peki buna karşı ne yapabiliriz? İklim değişikliğine bireysel olarak bizim yapabileceğimiz karbon ayak izi dedikleri bu karbondioksit çıkışını azaltmamız lazım. Yani e, araba kullanımında aşı gereksiz yere çok arabalara binmemek, gereksiz yere e, fazla doğal gazı açmamak, ne bileyim. Yani birçok konuda insanın kendini frenlemesi lazım. Enerji noktasında enerji kullanımını azaltmamız lazım. Ve dünya e, ancak o şekilde yavaş yavaş kendini toparlar. Biz bireysel olarak üstümüze düşeni yaparım, gerisi inşallah Allah'ın izniyle düzelir. Şimdi dostlar, dediğimiz gibi hastalık zararlı noktasında kafanıza takılan bir şey olursa buradayız, sorabilirsiniz. Kanalımız herkese açık. İstediğiniz zaman da telefon numaramı da dahi paylaşıyorum. Yorum yapabilirsiniz. Ha bu konuda eksiyiz hocam, bu konuda bize biraz bilgi verirseniz, şununla ilgili video çekerseniz e, iyi olur dediğiniz noktalar varsa bekliyoruz inşallah. E, yani yorumlarınızda belirtirseniz, yani biz olabilir kusurumuz, eksiğimiz olan noktaları düzeltmeye çalışacağız. Sesle ilgili problem var dediler, dedi arkadaşlar. Mikrofon aldık. İnşallah mikrofon işe yarar. Ee, onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.